İğneada yolunda ufak bir mola. 41 Adana Trabzon Manisa 906, 34 Kayseri Giresun Samsun 241 Piaggio Medley RKS diyorlar ama normalde QJ markasının 150 cc LTR 150 cc modeli. Böyle bir tura çıktık. Yaklaşık 500 kilometre sürüyor. Manzaramızı görüyorsunuz. Hava bugün güzeldi. Tam sürüş havası. Ne sıcak ne soğuk. Tam yolun şu an zirvesindeyiz. Şurada rüzgar gülleri var. Sol tarafımızda ileride görüyorsunuz. Yolumuzun buradan izleyen annelerimiz olursa da yukarıda çiçeklerimiz onlara armağan olsun.